Gül yüzün günü ardında çiçek misali açar ya. Diner içimdeki tüm fırtınalar, diner. Ben sana tutsakken gül yüzünü görmeyince geceler zindanım olur. Yırtarım karanlığı, yüzüne bir hüzme doğsun diye. Yırtarım. Ölüm olsa da sonu, karanlığa savaş açtım. Hayallerimi yol yapıp miğfer diye sevgini taktım. Yeter ki mutluluğa giden bir yol olsun. Ölüm olsa da sonu. Esen rüzgar karartmasın zor bulduğum ışığı. Biliyorum dinecek fırtınalar. Biz direneceğiz. Işık hep aydınlatsın diye. Esen rüzgar karartmasın. Zor bulduğumuz düşsel sevgiyi çöle çevirmeden bahar tadında yaşayabilsek. Ah yaşayabilsek. Göçmen kuşları yollara düşmüş. Sonbahar yaprakları gazel olmuş. Yüreğimde bir korku. Ya sen de benden gidersen. Ya sen de benden gidersen. Gidersen. Döner göçmen kuşları, ağaçlar yaprakla dolar. Bense beklerim. Yeter ki, yeter ki içimde bir ümit olsun. Bir ümit olsun. Beklerim. Şiir Ünal Türkoğlu. Yorumlayan ben Azade.